Kuşlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın omzunda ve elinde Allah diyecektir. Yer ehli ve gök ehli ondan razı olacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam kuşların ve hayvanların dilinden anlayacak. O kuşları ve çiçekleri çok sevecektir. Hadis-i şeriflerle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kuş ve çiçek sevgisi, Hz. Mehdi Aleyhisselam ve ahir zaman. Hadis-i şeriflerle Hz. Kaim Mehdi Aleyhisselam. O kuşları, çiçekleri çok sevecektir. Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam kuşları ve çiçekleri sevecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam tüm dünyayı güzelleştirecektir. Gittiği her yere, her mekana güzellik getirecek ve gittiği her yeri güzelleştirecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam mahlukatın, insanların en sevileni ve en sevimlisidir ve bütün insanlar arasında en çok sevilen, muhabbet duyulandır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sevgisini ve muhabbetini tüm insanların kalbine dolduracaktır. Tüm insanların kalplerini Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sevgisi ve muhabbetiyle dolduracaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam tüm müminleri ve bütün Müslümanları sevindirecek, tüm insanların kalbini sevgi ve huzur ile, sevinç ve mutluluk ile dolduracaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ilerleyen yaşına rağmen genç görünümlü olacaktır. Genç bir adam görünümündedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yaşı ilerleyecek ama kendisi genç bir adam görünümünde olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun kudretiyle 40 yaşından daha genç görünümlü olarak aşikar olacaktır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahsını saklayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam alevli hidayet meşalesiyle alemde dolaşır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanların hidayetine ermelerine vesile olacaktır. İnsanları hidayete erdirecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanların hastalıklarına şifa verecektir ve şifa dağıtacaktır. İnsanların hastalıklardan kurtulmalarına, hastalıklarının iyileşmesine ve şifa bulmalarına vesile olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam tüm uzaklıkları yakınlaştıracak, tüm uzakları yakın edecektir buyurmuştur.
Hadi Allah de. Hadi oğlum Allah de. Hadi Allah de.
Hadi oğlum Allah gel.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kuşlara ve hayvanlara karşı aşırı bir sevgisi olacak ve onların halini anlayacaktır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurdular ki, o Hazreti Mehdi Aleyhisselam doğrulanmış kuş ve bütün hayvanların dillerini bilen biridir. Kaynak Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa 188. O çiçekleri ve kuşları çok sevecektir. Çiçeklerin yaratılış evresi ve her birinin farklı renk, farklı iklimler koşullarında meydana gelmeleri tabii ki de Allah Celle Celaluhu'nun kusursuz ve muazzam yaratma şekline büyük delillerden olduğu ve tefekkür ederlerken insanlar çiçeklere bakıldığı zaman Allah Celle Celaluhu'nun her bir çiçek nazarında onları ne kadar güzel yarattığı ve insanoğlunun onları yaratan bir yaratıcı olduğunun farkına varabilsinler diye, durup düşünsünler diye insanların gözlerinin önüne sürmüştür. İşte Hz. Mehdi Aleyhisselam da çiçeklerden ziyade onları yaradanın Allah Celle Celaluhu'nun onları ne kadar güzel ve özenle yaratıldığını düşünerek temaşaya dalar. Onlarla ilgilenir, onları sever. Gerçekten de çiçekleri temiz bir şekilde tefekkür edersek Allah Celle Celaluhu'nun kudretini, yaratma sanatını görebiliriz. Samedani bir mektuptur çiçekler. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah Celle Celaluhu'nun biz insanlara okumamız için açtığı bazen beyaz, bazen pembe, bazen de sarıdan mora kadar. Yaradan'ın takdir ettiği her renge bürünür çiçekler. Çiçeklere giydirilen rengarenk elbiselerin güzelliğine bakın. Bakınız ki başka şeylere bakmak zahmetinde kalmayınız.
Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerinden hangisini yalanlayabiliyorsunuz? Her gezdiğimiz dünyanın değişik yerlerinde Rabbim çeşit çeşit nimetlerini nasip etmiş ve biz bunları gezmekle, görmekle bitiremiyoruz. Rabbim her an, her dakika bunlara can veriyor, su veriyor, güzellik veriyor ve elhamdülillah hamdolsun alemlerin Rabbine.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kuşlara karşı, hayvanlara karşı sevgisi ve şefkati çok güçlü olacak, onların halini, ihtiyaçlarını çok iyi anlayacaktır. Onun döneminde yeryüzündeki tüm varlıklar gibi yerdeki ve gökteki tüm hayvanlar da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı çok büyük bir sevgi duyacak, hepsi ondan razı olacaklardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile müjdelenin. Ondan yer ve gök ehli razıdır. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdil Ahir Zaman sayfa 13.
Hazreti Süleyman aleyhisselam da kuşlarla konuşur, rüzgar ve cinlere hükmederdi. Hazreti Süleyman aleyhisselama yeryüzünde hiç kimseye verilmeyen bir saltanat verilmişti. O kuşlarla konuşmuş, cinlerden, insanlardan ve hayvanlardan oluşan bir orduyu komuta etmişti. Dünyaya şu ana kadar 4 hükümdar hükmetmiştir. İkisi iyi, ikisi kötü hükümdarlardı. İyi olanlar Zülkarneyn aleyhisselam ve Hazreti Süleyman aleyhisselam, kötüler ise Nemrut ve Batın Nasır'dı. Dünyaya hükmedecek olan son kişi Hazreti Mehdi aleyhisselam ise şüphesiz ne Zülkarneyn aleyhisselama ne de Süleyman aleyhisselama verilmeyen daha büyük güzelliklerle dünyaya hükmedecektir.
Fuardayız. İngiltere'de. Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir fuar. Başka başka salonları da var. Kuşa bakmaktan fazla çekim yapamıyoruz. Hakkınızı helal edin. Şimdilik yakaladığımız şey bu. Bakalım şöyle bir şeyler olursa güzel olur. İnşallah sahibi olan sahibi zamanın yanında en hayırların içinde olanlardan eyle. En hayırlı nedir bu zamanda biz bilmiyoruz. Sen en hayırların içinde bizi bulundur. Tüm kötülüklerimizi, günahlarımızı affet. En güzel cennetlerinde cemallah'a nasip et. Güç kuvvet nasip et. Ne Süleyman Aleyhisselam ne Zülkarneyn Hazretleri'ne vermediğin gücü nasip et. Onunla Rabbimin nurunu tüm dünyaya yaymayı nasip etsin. Malımızda canımızda Rabbimiz yolunda şehit olmayı, onun yolunda bulunmayı nasip etsin. Cemallah'a nasip etsin. En hayırlı kullardan eylesin. Günümüzü ömrümüzü hayırlı eylesin. Dualarımızı kabul eylesin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tesirli eyle ve gönüllere girmeyi nasip et inşallah. Rabbim bütün gönüllere bu sevgiyi koysun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha.